Boğulma tehlikesi geçiren çocuklar tedaviye alındı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde girdikleri hayvan sulama göletinde boğulma tehlikesi geçiren iki çocuk tedaviye alındı. Siverek Karacadağ yolu ikinci kilometresi yakınlarında hayvanların sulanması amacıyla yapılan gölete giren Mehmet Kaan, İpek Satan ve Ahmet Harun Güneş göletteki balçığa battı. Çocukların boğulma tehlikesi geçirdiğini fark eden çevredekiler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, itfaiye ve jandarma ekipleri sevk edildi.
Yapacağız ya. Gelin dedim ben.
Hemen onun ön tarafı.
Evet komutanım.
Hemen
Çorap var. Yok, üç tane çorap var.
Emredersin. Emredersin.
Çevredekiler tarafından çıkarılan çocuklar ambulanslarla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hayati tehlikesi bulunan İpek Satan ve Güneş ilk müdahalelerinin ardından Şanlıurfa'ya sevk edildi. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürerken çocukların öğrenci oldukları ve serinlemek amacıyla suya girdikleri öğrenildi.
Abdurrahman abi. Aynen öyle, öyle yapacağız ya.